Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün Roblox videosu değil, Minecraft videosu çekeceğim ve yaratıcı modda bir şehir yapacağım. Yorumlarda sizin şehir eklememi istediğiniz şeyler de olursa o şeyleri de eklerim. Atıyorum bina, hamburgerci gibi şeyleri eklememi isterseniz siz yorumlarda belirtin ve ben de yorumlardan seçip eklerim. Şimdilik şehre yol yaparak başlayacağım. Yol için hemen malzemeleri alalım. Beton yazıyorum. Şuradan. Şunları alıyorum. Şöyle dörtlük bir yol yapayım. O da 5 olsun. Şöyle şurayı kırıyorum. Yol yaparak başlayacağım. Sizin başka eklememi istediğiniz şey olursa uzun video halinde onu yaparak YouTube'a atarım ben. Böyle bu şekilde sizin yorumlarda eklememi istediğiniz şeyleri ekleyerek de devam ettireceğiz şehrimizi. Böyle bir seri yapacağız. Ve haberiniz olsun, 10.000 abonede, biraz söylemek için geç kaldım ama şimdiden haberiniz olsun, 10.000 abonede yüzümü göstereceğim. Yani ne diyeyim, <laughs> 10.000 abonede yüzümü göstereceğim. Şu an başka bilgi vermek istemiyorum bu konu hakkında. Biz videomuza devam edelim. Hemen şu toprakları kıralım abi. Kır kır kır. Kır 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 kır. Bu kadar yeter mi? Yok, kısa olmuş yolu ya. Biraz daha uzatalım yolu. Bu ilk video biraz kısa olacak. Sadece yol yapacağım. Bu videoya attığınız yorumlardan yola çıkarak yapacağım ben şehri. Yani bu videoyu izlerseniz eklememi istediğiniz şeyleri yoruma yazabilirsiniz. Onu da eklerim şehrime. Hemen birazcık daha kırayım. Bu video cidden birazcık kısa olacak. Şu an boş laf yapıyorum bu arada sadece. Önce siyahları koyacağım. Sonra beyazları koyacağım. Şöyle koy koy koy. Koy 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 koy. Dur abi, ortayı kıracağım. Güzel. Şöyle koy abi. Tamam. Koy koy koy. Dur şu ya, hep karıştırıyorum. Oraya koymayacağım. Şöyle. Abi hep unutuyorum. Doldur doldur.
Doldur doldur. Serice dolduracağım buraları. Hemen. Evet. Beyazları da yerleştirelim. Hemen koy abi. Bir dakika, burası üçlü olmuş. Abi neyse, bir şey olmaz bence çok. Evet abi, çok bir şey olmaz. Şimdilik böyle bir yol. Bir de kaldırım ekleyelim. Bir de kaldırım ekleyelim. Arkadaşlar, kaldırım böyle mi olsun yoksa böyle mi olsun acaba? Bence böyle olsun ya. Böyle daha iyi. Şöyle koy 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 koy. Burası kaldırım olsun. Hop, şöyle ekliyorum. Kaldırımı da yapıyoruz. Tekrardan söylüyorum. 10.000 abonede yüzümü göstereceğim. Haberiniz olsun yani, beni serice 10.000 abone yaparsanız yüzümü de görebilirsiniz. Size böyle minik de bir bilgi vereyim. Tamam, yanlış koydum. Şimdilik bu kadar yeter. Zaten siz başka neler eklemem gerektiğini söylersiniz yorumlarda yazarak belirtin. Ben de o şeyleri eklerim. Biraz kısa bir video oldu ama ne yapayım. Zaten siz bina gibi yapımı zor şeyleri eklememi istediğinizde ben onlara eklerken en az bir 20 dakikalık videolar falan çıkar ortaya. O zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar.